Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere Xiaomi Redmi Note on iki dört G şifre kırma yöntemini göstereceğiz. Telefonumuzun şifresi unutulmuş. Şimdi şifreyi kıracağız. İlk önce telefonumuzu kapatıyoruz. Daha sonra ses yükseltme tuşu ve açma kapama tuşuna ikisine basılı bir şekilde tutuyoruz. Bu şekilde telefonumuzu reset moduna alıyoruz ve şifreyi kırıyoruz. İçinde veriler varsa siliniyor, bilginiz olsun. Gmail hesabı varsa bilgisayara bağlanıp yazılım atılması lazım. Titreşim geldiği zaman elimizi açma kapama tuşundan çekiyoruz. Ses yükseltme tuşuna basılı bir şekilde tutuyoruz. Bu şekilde telefonumuz reset moduna alacak. Evet, şu anda reset modu geldi. Ses kısma tuşuyla Wipe Data'ya geliyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Tekrar ses kısmına basıyoruz. Açma kapama tuşuna basıyoruz. Confirm'e geliyoruz. Açma kapama tuşuna basıyoruz. Bu şekilde telefonumuz sıfırlanıyor. Tekrar reboot'a basıyoruz. Tekrar açma kapama tuşuna basıyoruz. Evet, bu şekilde telefonumuz sil sıfırlanıyor. İçinde veriler varsa siliniyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde Mi yazısında birkaç dakika zaman alacak şekilde duracaktır. Açıldıktan sonra kurulumunu yapacağız. Hazır hale getireceğiz arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir durum varsa yorumlara yazabilirsiniz. YouTube kanalımız hakkında iletişim numaramız var. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar.
Evet, şu anda telefonumuz açıldı. Şimdi kurulumunu yapacağız arkadaşlar. Dil seçiyoruz şu anda. Bu şekilde ilerlemesini yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, Redmi Note on iki dört G şifre kırma yöntemimiz tamamlanmıştır. Herkese iyi günler dilerim.